Bak bir kirpinin oku. Yabani hayvan. Bunu yanıma alacağım. İşte parkurun en önemli noktasına geldik diyebilirim. Genelde burada insanlar yanlış yola sapıyorlar. Bakın, yol buradan gidiyor. Ha, bu arada da yöresel insanların çok beğendiği etlice dedikleri. Genelde bu taraftan gidince yukarıda zirvede avcıların bir kamp alanı var. Yerine tarlalık diyorlar. Ama bizim güzergahımız şu bölge.